Herkese yeniden ve tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlere gece konseptli makyaj yapacağım. Hazırsa öncelikle makyajımı gözlerimi nötrlemekle başlayacağım. Gözlerimi nötrledim. Şimdi sabitlemek istiyorum. Ten rengi bir farla. Bu arada videoya başlamadan önce cildimi nemlendirmiştim. Dışa doğru çekiyorum. Yine farımdan aldım biraz daha. Belirleştirdikten sonra farımın bir ton koyusunu alıyorum. Daha çok dış köşelere, dışa çekerek şöyle bir görüntü elde ediyorum. Bu makyajda bayağı karıştırmak önemli. Bayağı bir görüntüsü dağınık oldu. Çok fazla kaş altıma getirmiyorum. Etrafında. Evet, şimdi dış köşeleri daha çok koyultacağım. Yani bordo farımı alıyorum. Şu kısımları bırakıyorum şimdilik. Onları sonra dağıtacağım. Az daha alacağım. Katlanma bölgemi belirleştirdiğim farı tekrardan alıyorum. Çünkü bu farla hepsini karıştıracağım.
Karıştırıyorum. Rengi biraz daha yumuşatacağım. Başka bir farıma geçiyorum. Dış köşelere daha yumuşak görünmesi için dış köşeleri karıştırıyorum. Sonrasında siyah farımdan alıyorum. Birazını elime sürtüyorum. Biraz çekiştirerek farımı güzel bir şekilde dağıtıyorum. Aydınlık farımı gözümün ortasına yerleştiriyorum. Biraz beyaz farla da karıştıracağım ki daha yoğun olsun diye. Şöyle bir görüntüsü oldu. Biraz daha arttırmak istiyorum. Daha aydınlık görünmesi için. Karıştırma fırçamı alıyorum. Ve renklerin birleşmesine izin veriyorum. Son bir dokunuş daha. Evet, gözüm bitti. Kaşımı doldurduktan sonra kaş altlarımı aydınlatacağım. Şimdi kirpik takmak istiyorum. Şöyle tekli kirpiklerim var. Duo yapıştıracağım.
Ve bir adet cımbızım.
Tekli kirpiklerimi sadece dış kısma yapıştıracağım. Daha bir çekik göz istediğim için. Bu arada ben kirpiğimi kıvıracağım. Kıvırdım.
Sanırım bir tane daha taksam yeterli olacak. Böyle yeterli. Şimdi kurumasını bekliyorum kirpiklerimin. Olarak eyeliner sürdüm. Şöyle. Şimdi rimelimi süreceğim. Rimelimi sürdükten sonra kahverengi bir göz kalemiyle ve son olarak kaş altlarımı aydınlatıyorum. Açık renkli bir farla. Evet, kaş maskarasıyla kaşlarımı tarıyorum. Bu arada ışıktan dolayı gözümdeki far pembe duruyor. Onu yeni fark ettim. Aslında bordo. Neden böyle duruyor anlamadım. Ama bordo. Yüzüme bazımı sürmüştüm. Şimdi Yüzümü hallettim. Şimdi bir kapatıcı sürelim. Şimdi kontür işlemi yapacağım. Bu arada göz altlarımızı pudra yardımıyla sabitleyelim. Daha aydınlık görünmesi için. Pudrayı böylece bırakacağım. Pişirme işlemi olarak adlandırılan. Tamamdır. Kontürümü sabitlemek için toz kontür işlemi. Aydınlatıcımıza geçebiliriz. Son olarak allığım ve rujum kaldı.
Dudak kalemimi sürdüm. Şimdi birazcık parlatıcı. Ve makyajım bitti. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.